Doğu Karadeniz fındık ihracatında Giresun lider. Giresun'dan Ocak-Haziran döneminde gerçekleştirilen fındık ihracatı, geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on artarak dört yüz seksen milyon yedi yüz doksan bir bin yedi yüz otuz dört dolara ulaştı. Doğu Karadeniz'den yılın ilk yarısında yapılan fındık ihracatının yüzde otuz dört'ü Giresun merkezli firmalarca gerçekleştirildi. Ticaret Bakanlığı'nın verilerinden derlediğimiz bilgiye göre, Giresun, Trabzon, Ordu, Rize, Gümüşhane ve Artvin'den Ocak-Haziran döneminde yapılan fındık ve mamulleri ihracatından bir milyar üç yüz doksan yedi milyon yüz kırk beş bin dört yüz doksan altı dolar gelir elde edildi. Bölge ihracatının yüzde otuz dört'ü Giresun merkezli firmalarca gerçekleştirildi. Giresun'dan Ocak-Haziran iki bin yirmi dörtte dört yüz otuz sekiz milyon iki yüz dokuz bin üç yüz dört dolar olarak kayıtlara geçen fındık ihracatı, bu yılın aynı döneminde yüzde on artarak dört yüz seksen milyon yedi yüz doksan bir bin yedi yüz otuz dört dolara ulaştı. Giresun Ticaret Borsası Başkanı Hamza Bölük, Giresun'un fındık ihracatındaki başarısının kendilerini mutlu ettiğini söyledi.
Fındık ihracatındaki gelişmeler ve artışlar bizleri memnun eder boyutta. Ee, ilimiz bazında değerlendirecek olursak, uzun yıllardır e, il bazında e, kaybettiğimiz ihracattaki liderliğimizi yeniden e, kazanmış olmak bizleri çok mutlu ediyor. Bu konuda emek sarf eden firmalarımıza çok çok teşekkür ediyorum ilimiz adına. En küçüğünden en büyüğüne herkes fındık için emek sarf ediyorlar ve ihracatta da bunun karşılığını Giresun'u lider konuma getirerek bir nebze de olsa almış durumdayız. Ee, bunun bundan sonraki yıllarda daha da ileri götürme çabamız ve fındık ihracatından alacak olduğumuz payımızın artması için elimizden ne geliyorsa e, Giresun Ticaret Borsası olarak üyelerimize ve ihracatçılarımıza e, her türlü yardımı yapmaya da hazırız.